Selam arkadaşlar. Farklı, şaşırtıcı bir konuyla karşınızdayım tekrar. Ölüme yakın deneyimler. Son 3-4 yıldır bu konuyla ilgili videoları takip ediyorum. Çok enteresan şeyler öğrendim, duydum, gördüm, işittim. Güven sorunu var. Acaba doğru mu söylüyorlar? Bedenlerinden çıkan insanlar, bedenlerinden çıktıktan sonra olan olayları anlatıyorlar. Bunun Türk versiyonu da yabancı versiyonu da var. Çok sayıda. Hep öldükten sonra işte yani ölme değil de böyle ameliyat esnasında oluyor. Veyahut da bir vakada mesela giren damar, koluna giren serum yanlış ayarlandığı için kalbine kan gitmeyerek kalp krizi geçirip anında ölen bir örnek vardı. Yaklaşık 20 dakika o pozisyonda kalmış. Yani gözünü açtığında X yazıyor üzerinde. Üzerimde diyor öldüğümü yazan yazıyı gördüm diyor geri geldiğimde. Böyle enteresan vakalar var. Bunlar sürekli o geçiş anında yani birdenbire vücudumdan çıktım ve kendime bakıyorum diyorlar. Ve içimi bir mutluluk kapladı, bir rahatlama, bir ferahlık tarzı enteresan şeyler söylüyorlar. Burada ilk aklıma gelen soru benim tabii ki hep iyi şeyler mi var? Bununla ilgili de bir video yapmış bir Türk arkadaş. Gerçekten çok faydalı oldu o video çünkü aradığım bir cevap buldum. Kötü şeyleri yaşayanlar genelde bundan bahsetmek istemiyorlar. Çünkü ne kadar iyi olan insana mutluluk veriyorsa o kötü olan da o kadar kötü ki muhtemelen konuşmak bile istemiyor o insanlar. Ama o videodaki arkadaş gerçekten böyle gri yaratıklar, karanlık derin çukurlar gören böyle vakalardan bahsetti orada. Önemliydi. Bana bunlar lazım, bu tip datalar lazım. Şimdi başka bir enteresan bir şey söyleyeyim parantez içerisinde. Şimdi elimizde teknoloji var. Yani haberleşme inanılmaz bir noktada. Dolayısıyla bu tarz bilgilere çok farklı yöntemlerle ulaşabiliyoruz. Örnek veriyorum, siz şimdi bildiğiniz şeyleri bu videonun altına yorum olarak yazdığınızda müthiş derecede faydası olacak. Bu bilgilere ihtiyacımız var. Küçük yaşlardan beri cin hikayeleri dinliyoruz mesela. Ben bu tarz olaylara tabii ki şüpheyle bakıyorum ama insanları son derece dikkatli bir şekilde dinliyorum. Acaba burada bir yalan, bir algısal hata. Yani burada ne oluyor tam olarak? Çünkü evreni anlama dediğimiz başlık altında bu çok önemli. Çünkü bir başka tarafta bu başlığın dışında bir evreni anlama çabası var. Bu evreni anlama çabası yani tabii günümüzde İnsanlar mesela nelerle uğraşıyorlar, nelere yönleniyorlar daha çok? Eğlence, kakara, kikiri, gülelim, eğlenelim. Kimin daha çok parası var? Bitcoin'de kim köşeyi döndü? Altından kim vurdu? Kim arsa aldı da 500'e katlayıp sattı 20 yılda tarzı. Bunlar veyahut da işte ürün inceleme videoları. Bunlarla uğraşıyor insanlar genelde. Ağırlık bu tarafta, müzik en çok izlenen videolar. Ancak unutmayın ki çok önemli bir mevzu atlanıyor. Çok insan tarafından. O da hakikat mevzusu. Çünkü sen bu yeryüzüne geldin ve gideceksin. Nasıl bu en önemli hakikat atlanıyor? Bu en önemli hakikati atlama kavramı aslında günlük işlerimizde de var. Ha, fakat o ayrı bir konu. Şimdi ana konumuz bu. Şimdi biz bu yeryüzüne geldik ve gideceğiz. Bu nasıl bir yeryüzüdür? Bizim burada olayımız nedir? Ne oluyor? Biz biliyoruz ki mesela din diye bir kavram var değil mi? Kitaplar var. Peygamber diye bir kavram var. Peygamber üzerinden kitap geliyor. Kitapta diyor ki tek Allah var, buna inanacaksın. Öbür tarafa gittiğinde eğer Allah'a inanmazsan cehennemde yanacaksın. Ya da suç işlersen günah. Bu tarz kavramları biliyoruz biz değil mi? Evet. İşte bundan dolayı bu ölüme yakın deneyimler konusu senin açından çok kritik bir konu haline geliyor. Çünkü bunlar aslında başka bir kaynaktan, yani kitabın dışında başka bir kaynaktan da olayın realizasyonu olmuş oluyor. Burası çok kritik. Bu konu böyle bir dursun kenarda. Bir de evreni anlama dediğimiz konuda da şöyle bir enteresanlık var. Şimdi evrende mesela biz atom matomdan başlıyor bu hikaye. Eskiden atomun ne olduğu bile bilinmiyordu. Molekülün ne olduğu bilinmiyordu. Yani size şöyle söyleyeyim. Hayal aleminde yaşamak diye bir kavram vardır. Mesela iki cisim birbirine değdiği zaman bir toz var. Bu toz sayesinde işte o toz ondan ona geçiyor. Bu toz değil de tozvari bir şey. O tozvari şey sayesinde sıcaklık bundan buna geçiyor diye düşünüyordu insanlar daha 200 yıl önce. Yani insanlar sıcaklığın ne olduğunu, ısının ne olduğunu çözene kadar akla karayı seçtiler. Birçok başka mevzuda olduğu gibi. Mesela örnek veriyorum, insanlar ışığın bir elektromanyetik dalga olduğunu, aslında büyük bir spektrum olduğunu, ışığın gözümüzde gördüğümüz bu ışığın ise bu spektrumda 300 nanometre ile 700 nanometre aralıkta bir bölge olduğunu tespit ettiler. Bundan yaklaşık işte 100 küsür, 120 küsür, 130 küsür sene evvel. Yani bunlar işte hakikati anlamanızı sağlıyor. Artık siz diyorsunuz ki yani dünya güneşin etrafında dönüyor. Güneş dünyanın etrafında dönmüyor. Bu hakikati anlamaktır. Ondan sonra da yorumunuzu artık buna göre yapacaksınız. Hakikatlere göre. O yüzden hakikati anlamanız çok önemli.
Bir tarafta o mücadele devam ederken, hakikati anlama mücadelesi orada devam ederken, o mücadele parantez içerisinde şunu söyleyeyim size. Önce atomu anlama, molekülü anlama, ondan sonra oradan biyolojiyi kısmen anlama, kendi tabiatınızı anlamak için. Yani bunlar sizin günlük hayatınızda da size etkileyecek kavramlar ve konular. Kendi biyolojinize hakim olmadığınız için hastalıklarla mücadele edemiyorsunuz mesela bilinçli ve şuurlu bir şekilde. Çünkü anlayamıyorsunuz ki ne olduğunu. Kendinize ne kadar hasar verdiğinizi bir hareketi yaptığınızda, bir şey yediğinizde veya yemediğinizde kavrayamadığınız için onu yapmaya devam ediyorsunuz. İşte böyle böyle mevzular var. Aynı şekilde öbür tarafa gideceğiniz zaman da başınıza ne geleceğini kavrayamadığınız için burada boş boş yaşamak sizi hiç koymuyor size. Boş işlerle uğraşarak ömrünüzü tüketmek bir gün kesin olarak öleceğinizi bilmenize rağmen sizi hiç ama hiç koymuyor. Dikkate değer bir dalgınlık ve aldanış. Ölüme yakın deneyimler hep iyi yaşayanlardan duyuyoruz. Dünyanın ne kadar boş olduğunu anladıklarını söylüyorlar. Bu deneyimi yaşayanlar tekrar hayatlarına başladıklarında artık başka bir insan olarak başlıyorlar ve genelde boşanıyorlarmış. İlginç bir şekilde. Çünkü artık başka bir insanım ben diyor. Birçok değer verdiği şeyin değersiz olduğunu anlamak gibi kavramlar. Gerçi bunu insan en basit bir hastalıkla da anlayabiliyor. Fakat bunun ötesinde bir şey olmalı. Orada bir takım varlıklarla konuşmalar, o varlıkların bunlara senin işin bitmedi yeryüzünde geri dönmek zorundasın demesi gibi enteresanlıklar. Ve bu doktorların dikkatini çekiyor çünkü mesela ameliyat esnasında adam doktorun saatinin markasını bile söyleyebiliyor. Ya da bir hemşire sana şunu dedi, dedi diyebiliyor. Veya hatta daha ötesi içeride koridordaki insanların konuşmalarından bahsedebiliyor. Yani o yüzden mesele basit değil. İşte bundan dolayı böyle bir mevzu var arkadaşlar. Bu mevzuyu yabana atmayın. Benim klasik ifadem oldu bu YouTube videolarımda, yabana atmayın. Ama unutmayın ki kesinlikle kendimi geliştirerek aynı klişe ifadeleri kullanmayacağım. Bu mevzuyu işte bu şekilde ele alıyoruz ve buraya koyuyoruz geliştirmek üzere. Bir bilginiz varsa yorum yazarak bilginizi paylaşın. Çok ciddi faydası olacak. Gerçek dataya ihtiyacımız var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.